Terbiyesize bak ya. Ben burada olsaydım yolar atardım vallahi.
Aferin sana kadasını aldım. Köpeğe verir gibi verdin o paraları. Aferin sana.
Ya ben o parayla yemek yapacaktım Birgül. Hep beraber eski günlerdeki gibi ailecek oturup yiyecektik.
Ya tamam yenge üzülme ya. Patates var, bulgur neyim var. Onları yeriz gene ne olacak? Hem bak sağ olsun ablalar da pişi yapmış, kurabiye yapmış.
Yok anam yok. Ben metanetimi daha fazla koruyamayacağım. Şurada şöyle derdime sarılıp oturacağım. Kız Allah seni inandırsa makarna açacak halim yok ha.
Safiye kız, ben haşlarım, sen merak etme.
Ah canım.
Biz de yardım ederiz.
He ya, bacım sen otur. Hele bir kendine gel. Komşuluk öldü mü?
Bakar mısın Birgül? Ya siz ne kadar pamuk insanlarsınız ya. Dayanamayacağım, sarılacağım. Oh. Ay pamuk pamuk. Gel. Oh. Cevriyem canım. Kız yemin ediyorum moral seviyelerimi yükselttiniz ha.
Ya ablam sağ olun ya. Vallahi mahcup ediyorsunuz bizi ha.
Ne demek?
Hadi gidelim, hazırlık yapalım biz de.
Bakar mısın? Bunlar insan işte. O pembe ne? Ona söyleyecek sıfat bulamıyorum.
Şeytan o. Pembe şeytan.
Ha? Ay. Birgül.
Ha.
Bana bak ben Demirhan'ı da alayım da azıcık bir dışarıya çıkayım ya. Açık hava belki yani moralman seviyelerimi falan yükseltir.
Hadi ben de geleyim seninle. Çamaşır falan alacağım da kendime.
İyi hadi gel.
Haydi bakalım.
Yürü. Bana bak Servet. Kız vallahi açık hava iyi geldi ha.
Bak arkadaşın geliyor.
Aa, Seher. Nasılsın canım?
Ne haber Safiyeciğim?
İyi.
Ben de seni arayacaktım bugün. Senin pembe konakta parti veriyormuş bu akşam. Haberin var mı?
Yok kız. Neden olsun ki ne?
Vallahi senin eski damat tek tek herkesi arayıp haber verdi. Cavidanları, Meralleri, Aynurları. Herkesi aramış.
Bir dakika Seher. İlyas nerede buldu ki ne sizin numaraları?
Ben ne bileyim Safiyeciğim. Ama ben gitmiyorum. Sevmiyorum o kızı. Ama diğerleri gidiyormuş ha.
Kız bana bak. Sen benden bütün arkadaşlarımın numaralarını aldın. Yoksa sen mi verdin numaraları? Kız sen de mi yılan çıktın Servet?
Aşk olsun Safiye Hanım ya. Teessüf ederim. Ben niye ihanet edeyim sana? Biz temizlik için şey yaptık o numaraları. Hatta Seher Hanım'ı da aradık.
Evet, aradılar.
Bak görüyor musun? Yok yere kalbimi kırıyor.
Kız kusura bakma. Yaşadıklarımdan dolayı moralim ve psikolojilerim çok bozuk olduğu için öyle dedim.
Neyse canım takma. Görüşelim yine olur mu? Hadi öpüyorum.
Çok sağ ol Seher. Alacağı olsun o arkadaşlarımın da şu hale bak ya. İyi gün dostları, pislikler. Ah, hepinizin alacağı olsun.